Merhabalar, herkese iyi günler. Bugün sizlerle birlikte Türkiye sanayisinin köklü şirketlerinden biri olan Gübretaş'ın 2025 yılı ilk 9 aylık finansal sonuçlarını derinlemesine inceleyeceğiz. Biliyorsunuz Gübretaş son dönemde sadece tarım sektöründeki liderliğiyle değil, madencilik alanına yaptığı stratejik yatırımla da gündemde. İşte biz de bu analizde rakamların arkasına geçip bu büyük dönüşümün hikayesini, stratejinin finansal tablolara nasıl yansıdığını adım adım anlamaya çalışacağız.
Peki yol haritamız nasıl olacak? Önce Gübretaş'ın kim olduğunu, ne iş yaptığını ve operasyonel yapısını bir hatırlayacağız. Ardından herkesin konuştuğu o çarpıcı finansal geri dönüşe, yani ana rakamlara bakacağız. Sonrasında ise bu geri dönüşün detaylarını, yani gelir tablosu, bilanço ve tabii ki en kritik olan nakit akış tablosunu didik didik edeceğiz. En sonda da tüm bu analizleri bir araya getirip şirketin mevcut durumuyla ilgili bir artılar ve eksiler değerlendirmesi yapacağız.
Evet, ilk olarak Gübretaş kimdir? Şirket 1952 yılında, yani oldukça uzun bir zaman önce kurulmuş. Aslında Türkiye tarım sektörünün gelişimine paralel bir hikayesi var. Tarım kredi kooperatiflerinin bir iştiraki olması ona çok önemli bir avantaj sağlıyor. Bu sayede ülkenin en ücra köşesindeki çiftçiye bile ulaşabilen devasa bir dağıtım ağına sahip. Bu yönüyle sadece bir üretici değil, sektörün adeta kılcal damarlarından biri.
Şirketin ismi Gübre Fabrikaları olsa da faaliyet alanları aslında çok daha çeşitli. Ana iş kolu olan kimyavi gübre üretimi Kocaeli Yarımca, İzmir Aliağa ve Hatay İskenderun'daki stratejik öneme sahip tesislerde yapılıyor. Bu tesislerin limanlara yakın olması hem ithalat hem de ihracat için büyük bir lojistik avantaj sağlıyor. Zaten bu avantajı kullanarak üçüncü partilere de liman işletmeciliği hizmeti veriyorlar. Ayrıca iştiraki Tarkim aracılığıyla bitki koruma ürünleri pazarında da faaliyet gösteriyorlar. Ve tabii ki son yıllarda şirketin bütün hikayesini değiştiren o büyük adım, Bilecik Söğüt'te bulunan altın madeni. Bu maden, şirketin stratejik odağını ve karlılık yapısını kökünden değiştiren bir unsur haline geldi. Şimdi bu operasyonel yapının finansallara nasıl yansıdığına bakalım.
Şimdi gelelim herkesin dikkatini çeken ana hikayeye, yani şirketin karlılığındaki o muazzam değişime.
Bakın, geçtiğimiz yılın aynı dönemine gittiğimizde, yani 2024'ün ilk 9 aylık bilançosuna baktığımızda karşımızda 2,23 milyar liralık büyük bir net zarar tablosu vardı. O dönemde hem küresel emtia fiyatlarındaki olumsuz seyir hem de artan enerji ve ham madde maliyetleri şirketin karlılığını ciddi şekilde baskılamıştı.
Bu seneye geldiğimizde ise, yani 2025'in aynı 9 aylık döneminde tablo 180 derece dönüyor ve şirket 4 milyar liranın üzerinde bir net kâr açıklıyor. Arada 6 milyar lirayı aşan devasa bir fark var. İşte bizim de analiz boyunca cevap arayacağımız temel soru bu. Bu inanılmaz geri dönüş nasıl ve hangi kalemlerden kaynaklandı?
Bu sorunun cevabını bulmak için de ilk durağımız şirketin performans karnesi olan gelir tablosu olacak.
İşe en tepeden, yani hasılattan başlayalım. Şirketin konsolide cirosu geçen yılın aynı dönemine göre %29 gibi oldukça sağlıklı bir artış göstermiş ve 28,6 milyar liradan 36,8 milyar liraya ulaşmış. Peki bu büyümenin arkasındaki motor ne? Raporun dipnotlarına indiğimizde cevap çok net: madencilik. Toplam cironun yaklaşık 8,6 milyar liralık kısmı, yani neredeyse dörtte birlik bir pay, tek başına yurt içi altın satışlarından gelmiş. Bu rakam bize altın madenciliğinin artık ne kadar merkezi bir rol oynadığını net bir şekilde gösteriyor.
Şimdi gelelim işin en heyecan verici kısımlarından birine, brüt kar marjına. Marj geçtiğimiz yıl %15,7 seviyesindeyken bu yıl %25,8'e fırlamış. Arada 10 puandan fazla bir sıçrama var. Bu şirketin sattığı her 100 liralık maldan artık çok daha fazla kar elde ettiğini gösteriyor. Peki bu nasıl oldu? Sebebi aslında bir önceki slaytta gizli. Geleneksel gübre işinin kar marjıyla yeni faaliyete geçen altın madenciliğinin kar marjı arasında ciddi bir fark var. Altın satışlarının ciro içindeki payı arttıkça şirketin ortalama brüt kar marjı da doğal olarak yukarı çekiliyor.
Brüt kârdaki bu güçlü performans, faaliyet giderlerinin de kontrol altında tutulmasıyla birleşince esas faaliyet kârında adeta bir patlama yaşanmış. Rakamlara bakalım. 2,1 milyar lira seviyesindeki esas faaliyet kârı 7,3 milyar liraya yükselmiş. Yani 3 kattan daha fazla bir artış söz konusu. Bu, şirketin ana işlerinden yani gübre ve altın satışından ne kadar güçlü bir operasyonel kâr ürettiğinin en net göstergesi.
Şimdi gelir tablosunda çok önemli bir teknik detaya geldik. Durdurulan faaliyetler. Bu bir muhasebe terimi. Eğer bir şirket operasyonlarının büyük bir parçasını, mesela yurt dışındaki büyük bir iştirakini satmaya karar verirse, o iştirakin gelir ve giderlerini ana faaliyetlerinden ayrı bir kalemde raporlamak zorunda. Gübretaş için bu terim, İran'da bulunan ve satış süreci devam eden iştiraki Razi Petrokimya'yı ifade ediyor. Bu tablo işte bu ayrımın neden önemli olduğunu bize gösteriyor. Bakın, şirketin ana yani devam eden faaliyetleri bu dönemde 4,23 milyar lira net kar üretmiş, satışa konulan Razi'nin olduğu durdurulan faaliyetlerse 400 milyon liralık bir zarar yazmış. Bu ne anlama geliyor? Şirketin açıkladığı o büyük kar tek seferlik bir varlık satışından gelmiyor, tam tersine tamamen ana iş kollarının yani gübre ve altın operasyonlarının başarısından kaynaklanıyor. Bu karlılığın sürdürülebilirliği açısından çok pozitif bir sinyal.
Gelir tablosundaki bu köklü değişimin izlerini şimdi de şirketin finansal fotoğrafı olan bilançoda arayacağız. Bakalım petrokimyadan madenciliğe geçiş stratejisi bilançoyu nasıl yeniden şekillendirmiş? Bilançonun varlıklar tarafına baktığımızda stratejik değişimin en somut kalemini görüyoruz. Razi Petrokimya'ya ait varlıklar ve o varlıklara ilişkin borçlar netleştirilmiş ve 16,6 milyar liralık tek bir kalem olarak satış amaçlı elde tutulan duran varlıklar hesabına alınmış. Bu muhasebesel bir kayıttan çok daha fazlası. Şirket yönetimi diyor ki, ben artık bu varlığı operasyonlarımın bir parçası olarak görmüyorum, bunu nakde çevrilecek bir yatırım aracı olarak görüyorum.
Peki, bir taraftan büyük bir varlık satışı hazırlanırken diğer taraftan sermaye nereye gidiyor? İşte bu sorunun cevabı da stratejinin ikinci ayağını oluşturuyor. Aynı dönemde şirket yeni büyüme motoru olarak gördüğü Söğüt Altın Madeni projesine tam 765 milyon lira yatırım harcaması yapmış. Bu durum, sermayenin petrokimyadan madenciliğe doğru çok net bir şekilde yeniden tahsis edildiğini gösteriyor.
Şimdi de bilançonun diğer tarafına, yani kaynaklar tarafına bakalım. Burada ilk bakışta toplam yükümlülüklerin %96 gibi çok büyük bir kısmının kısa vadeli olması dikkat çekebilir. 26 milyar liraya aşan bir rakamdan bahsediyoruz. Ancak detaya indiğimizde bu rakamın yaklaşık 10 milyar liralık kısmının satışa konu olan Razi Petrokimya'ya ait borçlardan oluştuğunu ve satışla birlikte devredileceğini görüyoruz. Geri kalan kısım ise büyük ölçüde operasyonel ticari borçlar ve kısa vadeli finansal kredilerden oluşuyor.
Kısa vadeli borçların yüksekliğine rağmen şirketin genel borçluluk yapısına baktığımızda daha dengeli bir resimle karşılaşıyoruz. Toplam yükümlülüklerin öz kaynaklara oranı 0,82 seviyesinde. Yani şirketin her 100 liralık öz kaynağına karşılık 82 liralık borcu var. Bu yönetilebilir ve sektör ortalamalarıyla uyumlu bir kaldıraç oranı. Hatta yıl sonuna göre bir miktar iyileşme bile göstermiş.
Ve şimdi geldik finansal analizdeki en kritik tabloya, nakit akış tablosu. Bu tablo bize şirketin karını gerçekten nakde çevirip çeviremediğini, paranın nereden gelip nereye gittiğini en net şekilde gösterir.
Gübretaş'ın nakit akış tablosu bize oldukça sağlıklı bir döngü anlatıyor. İlk adıma bakalım. İşletme faaliyetlerinden yaratılan nakit. Şirket, ana operasyonlarından 6,65 milyar lira gibi muazzam bir nakit yaratmayı başarmış. Bu rakamın dönem karından bile daha yüksek olması, şirketin alacaklarını etkin bir şekilde tahsil ettiğini ve işletme sermayesini çok iyi yönettiğini gösteriyor. Bu çok pozitif bir durum. Peki şirket bu kazandığı parayı ne yapmış? İkinci adım yatırım faaliyetleri. Yaratılan bu nakdin 2,28 milyar liralık kısmı şirketin geleceğine yani yatırım faaliyetlerine harcanmış. Bu harcamanın da en büyük kalemini tahmin edeceğiniz gibi Söğüt Madeni'ne yapılan yatırımlar oluşturuyor. Geldik son adıma, finansman faaliyetlerine. Burada 3 milyar liranın üzerinde bir nakit çıkışı görüyoruz. Bu ne demek? Şirket bu dönemde yeni borç almaktan ziyade mevcut finansal borçlarını ödemiş ve aynı zamanda hisse geri alımı yaparak yatırımcısına da kaynak aktarmış. Kısacası döngü şu şekilde: ana işinden para kazan, bu parayla hem geleceğe yatırım yap hem de borçlarını azaltarak bilançonu güçlendir. Bu ideal bir nakit akış döngüsüdür.
Evet, tüm bu gelir tablosu, bilanço ve nakit akışı analizlerinden sonra şimdi resmi bütünleştirelim ve şirketin güçlü ve dikkat edilmesi gereken yönlerini bir araya getirelim.
Artı tarafa baktığımızda ne görüyoruz? Öncelikle zarardan kara geçişle kendini gösteren çok güçlü bir finansal performans var. Altın madenciliğinin etkisiyle kar marjlarında yaşanan ciddi iyileşme çok önemli. Operasyonlardan yaratılan kuvvetli nakit akışı ve petrokimyadan madenciliğe doğru atılan net ve kararlı stratejik adımlar da şirketin en büyük artıları. Peki riskler neler? En büyük risk aslında en büyük fırsatın kendisinden kaynaklanıyor. Söğüt gibi devasa bir madencilik projesini zamanında ve planlanan bütçede hayata geçirme riski, yani uygulama riski. Ayrıca şirketin gelirleri artık hem gübre hem de altın gibi küresel piyasalarda fiyatı belirlenen ve oldukça dalgalı olabilen iki emtiaya bağımlı hale geldi. Son olarak Razi Petrokimya satış sürecinin zamanlaması ve hangi değerden gerçekleşeceği konusu da bir belirsizlik unsuru olarak hala masada duruyor.
Tüm bu analizin sonunda aslında şirketin geleceğine dair temel yatırım sorusu şu noktaya geliyor. Gübretaş'ın yeni büyüme motoru olarak konumlandırdığı Söğüt Altın Madeni, geçmişte şirketin amiral gemisi olan Razi Petrokimya'nın uzun vadedeki karlılık potansiyelini ne ölçüde ve ne kadar sürede ikame edebilecek? İşte önümüzdeki dönemde şirketin yatırım hikayesini bu sorunun cevabı şekillendirecek.
Her zaman olduğu gibi hatırlatmamızı yapalım. Bu analizde yer alan bilgiler ve değerlendirmeler şirketin kamuya açıklamış olduğu finansal rapor ve tablolara dayanmaktadır ve kesinlikle bir yatırım tavsiyesi niteliği taşımaz.
Vakit ayırıp bu detaylı incelemede bize eşlik ettiğiniz için çok teşekkür ederiz. Eğer bu analizi faydalı bulduysanız benzer içeriklerin devamı için bizi takip etmeyi ve bu çalışmayı beğenmeyi lütfen unutmayın. Hoşça kalın.